Merhaba, ben Erol Demirbaş. Kemalpaşa Belediyesi'nde yaklaşık altı aydır görev yapmaktayım. Yani bir mesajla işimiz işten atıldık. Hiçbir bilgi verilmeden, kimseye bir şey söylemeden bir gecede yüz kırk tane insan attılar. Bunların ailelerine, çocuklarına, çocuklarına bakmadan. Yani biz buradaki insanlar C H P'ye, partiye gerçekten gönül vermiş insanlar. Yani burada işte, işten atılan insanların hiçbiri boş değil. Hepsi C H P'ye bir şekilde destek vermiş insanlar. Bu bilinçli mi yapıldı? Bunu da biz öğrenmek istiyoruz. Yani buradaki C H P koşturan insanları herkes tanıyor. İçeriye ne, ne olduğunu bilmediğimiz insanlar doldurdunuz içeriye. C H P'lerin hepsini kıyım yaptınız. Ben buraya herkesi destek vermeye bekliyorum.
Şimdi yerel seçimlerden sonra birçok belediyede işçiler işten atıldı.
Evet.
Farklı siyasi partilerden işten atıldılar. Buradan diğer belediyelerde çalışıp işten atılan ve çalışan arkadaşlarınıza ne söylemek istersiniz?
Onlara şöyle söylemek isterim. Hiçbir zaman yılmasınlar. Mücadelemiz devam ediyor, devam edecek. Direne direne kazanacağız. Hepsine bunu söylemek istiyorum.
Merhaba, ben Neşe Yüksel. Ee, Başkanlık Çayocağı'nda çalışıyordum daha önceden. Rıdvan Karakayalı döneminde. Ee, Türkmen, Türk, Mehmet Türkmen geldiğinde beni alıp aldı, kreşe verdi. Kreşte de dört ay kadar çalıştım ve işime son verildi. Ee, ben hakkımı arıyorum. beş yıllık emeğimin karşılığını istiyorum. Birlikte olalım arkadaşlar, lütfen buraya gelin, birlikte olalım. Kalabalık olalım. Hakkımızı alalım.
Değerli arkadaşlarımız.
Ben de daha önce Rıdvan Bey'in, e, Rıdvan Karakayalı'nın çaycısıydım. E, Mehmet Türkmen geldikten sonra görev yerimiz değişti. Yaklaşık dört aydır temizlik işlerinde çalışıyorum. E, hiçbir gerekçe gösterilmeden işime son verildi. Ne bir mesaj ne bir müdürüm tarafından aranma, hiçbir şekilde bir şey olmadı. E, E-Devlet üzerinden işten çıkarıldığımı öğrendim. Arkamızda durun. Biz A T M'ci değiliz. Alnımızın hakkıyla çalıştık ki çalışıyoruz da.
Aynen. Evet.
Ben Tolga, soyadım Demirbaş. Ben üç yıldır Kemalpaşa Belediyesi'nde temizlik işlerinde çalışıyordum. Yani bir anda böyle işten çıkartıldık haksız yere. Ama neden çıkartıldığımızı dahi bilmiyoruz zaten. Yani bu gidişat gidişat değil. Yani Mehmet Türkmen'e de söylüyoruz ki gelin burada çalışanlarınıza bir açıklama yapın. Yani Kemalpaşa'ya da buradan diyorum ki bizi gelin destekleyin. Burada çalışan insanları, evine ekmek götüren insanları gelin destekleyin yani. Lütfen bir an önce çıkın çıkın gelin Kemalpaşa Belediyesi'ne bize destek verin.
Kemalpaşalar arkamıza dursun, destek olsunlar bize. Yani e, çıkarıldığımız şey de belli değil. Niye çıkarıldığımız da belli değil.
Merhabalar, ben e, Kemalpaşa Belediyesi'nde Gülşen öğretmen. E, yaklaşık bir buçuk yıldır burada çalışıyordum. E, yoğun bir kreş e, açılış süreci vardı. O zaman da ihtiyaç vardı. O şekilde alınmıştım. Alınmamın bir diğer sebebi de e, Diyarbakır'dan buraya geldim. E, E, bana o açıdan kucak açtılar. Bir e, depremzede olarak işe girmiş oldum sağ olsun Rıdvan Başkanımız. O şekilde alındı, e, alındık. E, daha sonrasında da Mehmet Türkmen Başkanımız e, hiçbir şekilde kreşlerin kapatılmayacağına yönelik açıklamalarda bulundu. E, biz ona güvenerek e, bazen iki öğretmenin, bazen üç öğretmenin işini yaptığımız zamanlar oldu. E, bugün bu durumda olmak gerçekten çok üzücü bir durum. E, ben bir buçuk yılda çok fazla emek verdiğimi düşünüyorum e, buraya.
Ben Mehmet Ali Bulut, e, Kemalpaşa Belediyesi Kültür Müdürlüğü'ne bağlı belediye işçisi.
Kaç yıldır Kemalpaşa Belediyesi'nde çalışıyordunuz?
Beş yılı biraz geçti galiba. Cuma günü işte denizdeydik çocuklar, sayfiye yerindeydik. Telefonumu şeye bırakmıştım, arabanın içerisine. Artık işimiz bitti, dönelim İzmir'e geri gelelim derken telefonumu aldım, bir de baktım S S K'dan mesaj gelmiş. İşte işveren tarafından son verildi işinize diye. Böyle öğrendik. Bize belediyeden herhangi bir bu şekilde bilgilendirme yapılmadı şu anda. Ülkede bir ekonomik kriz var. Bunu biz biliyoruz. Ama bu e, krizi biz yaratmadık. Yani bu krizi yaratanlar belli. Yani bugün saraylarında oturup günlük otuz beş kırk milyon liraları harcayanlar, işte on beş on altı tane özel uçağa sahip olanlar, e, bunların e, etrafında bulunup da on tane, yirmi tane, üç tane, beş tane maaş alanlar, bu krizin sebepleri bunlardır. Gereksiz yere garanti verilen anlaşmalardır. E, hele öyle kur korumalı mevduat denen bir şey var ki, yani biz fakirlerin paralarıyla zenginlerin mevduatlarını biz finanse etmiş oluyoruz.
Sizi işten çıkararak tasarruf yaptıklarını söylüyorlar. Buna katılıyor musunuz?
İnsandan tasarruf olmaz. Tasarruf insandan olmaz. Tasarruf e, bir yerde bir delik var, o delik kapatsınlar. Biz delik değiliz. Biz çalışan insanlarız. Emeğiyle, alnın teriyle evlerini geçindiren insanlarız.
otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra belediye bürokrasisi tarafından sürekli bir toplu işten çıkartılması gerektiği, ekonomik nedenlerle ücretlerin ödenemediğini, S S K'nın ödenemediğini birçok kez duyduk. Bunun karşısında da biz birçok kez belediye başkanı da dahil olmak üzere belediye bürokrasisiyle yaptığımız görüşmede müdür belediye başkan yardımcısına, belediye başkan yardımcısı müdürüne, o ona, o ona derken en son belediye başkanımıza üç defa görüşme yaptık ve yaptığımız görüşme doğrultusunda buradan işçi çıkışının yapmayacağını, hatta alacağını, e, bize beyan etti. Biz de ona inandık. Açıkçası toplu işten çıkartma meselesi de, e, hukuksal olarak çok başka bir şey. Ama sanırım belediye başkanımız bunu yanlış anladı. E, çünkü bir hukuk, hukuken şu an yaptığının hiçbir karşılığı yok.
Biliyorsunuz yerel seçimlerden sonra peşi sıra birçok belediyeden işçiler atıldı.
Evet.
Yani farklı farklı partilerdendi bunlar.
Evet.
Ee, bu konudaki yorumunuzu alabilir miyim?
Yani ya bazıları çok kazanınca herhalde başka bir şeyin sarhoşluğunu yaşıyor. Bazıları kaybedince başka bir şeyin sarhoşluğunu yaşıyor, kızgınlığını yaşıyor diye düşünüyoruz. Arada giden de, arada ezilen de, e, gerçekten ekmeksiz kalan da hep işçi arkadaşlarımız oluyor. Biri diyor ki sen şu muhalefettensin, seninle benim işim olmaz. Öbürü diyor ki sen bu beledi- şey partiden misin? E, benim seninle işim olmaz. İşin özü şu, İşçi arkadaşlar e, gerçek anlamda özellikle otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra hemen hemen neredeyse birçok belediyede işçi çıkışları yapılıyor. Bunun gerekçeleri yok, nedenleri yok, açıklamaları yok. Biz burada yetkili sendikayız, bir toplu iş sözleşmemiz var. İşe gelmeyen var ise disiplin kurulumuz var. Çalışmayan var ise disiplin kuruluna yönlendirin. Ee, biz bunların arkasında tabii ki durmayacağız ama çalışan, emek üreten Kemalpaşa halkına e, hizmet eden bu işçilere de dokunmayın demiştik. Şimdi dershaneleri kapatmayacağım dediler. Birkaç gün önce dershaneleri kapatmayı hedeflemişlerdi. Kreşleri kapatmayacağız diyorlar. Birkaç gün önce kreşlerinde çalışan öğretmenlerin maliyetlerini biz vatandaşa ücretsiz hizmet verdiğimiz için karşılayamıyoruz diyorlardı. Bundan beş altı sene önce A K P'li belediye başkanı Arif Uğurlu bir gece mesajla bu kapıya üç yüz tane işçi arkadaşımızı attı. Cuma günü saat beş buçukta da Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanımız Mehmet Türkmen e, mesajla yüz yirmi yedi işçi arkadaşımızı e, işinden etti. Daha komik olanı söyleyeyim. İşçi arkadaşlarımızın S S K sisteminde eğer iletişim numaraları yok ise biliyorsunuz mesaj gelmiyor. Biz E-Devletlerinden el yoltamı, el yordamıyla hangi işçinin işten çıktığını tespit etmeye çalıştık ve biz bugün gerçek sayıya ulaşabildik. yüz yirmi yedi kişi, hala elimizde bir liste yok. Birçok işçi arkadaşımız işten çıktığını bilmeden işe çalışmaya devam etmiş. Bakın cumartesi pazar işine devam eden işçi arkadaşımız var. Madem ekonomik koşullarla beraber bu kadar zorlanıyoruz, peki işçi çıkartmadan bir gün önce iki gün önce neden işçi almaya devam ediyoruz bu belediyeye?
Bak ben hala çalışıyorum.
Bunlar, bunlar gerçekten yakışmıyor. Ha biz de bugün sabah itibariyle işten çıkışını yaptığımız ve ulaşabildiğimiz işçi arkadaşlarımızla bu kapının önünde işimizi geri alabilmek için direnişe geçtik. Hem hukuksal olarak hem fiili mücadelemizi devam edeceğiz ve burada işimizi geri alana kadar da bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz.